Kendine geldi geçti pe pe pe. Kiziroğlu Mustafa Bey, hey hey hey. Kış mı dağı deldi geçti, ağam kim, paşam kim, nigar kim, Ayvaz kim, kim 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 Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Ha, ha.
Bir atı var ala paşa pe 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 pe. Mecal vermez bir at kaça hey hey hey. Az kaldım ortamdan biçe, ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim, kim kim, Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Çat çat.
Hay eden de haya teper pe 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 pe. Bu yerden de huya teper hey hey hey. Köroğlu'nu suya teper, Köroğlu'nu suya teper. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, Aymaz kim, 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 Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Efendim,
Sağ olun. Cümleniz var olun.
AşıkŞenlik onuncu Uluslararası Aşıklar Bayramımız Kars Bedesteni'nde gün boyu devam edecek. Cumartesi ve pazar sazın ve sözün ustalarıyla birlikte çocukluğumuzu geçirdiğimiz, müziklerini dinlediğimiz üstadlarla beraber tüm halkımızı davet ediyoruz. Tüm Gazi Karslara, bu geleneğe gönül verenlere e, teşriflerini diliyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Sağ olun.